Herkese merhaba, bu güzel birlikte Brawl Stars'ın beşinci bölümüyle karşınızda. Evet arkadaşlar, dördüncü bölümünü çok ama çok sevmişsiniz arkadaşlar. Ben de dedim ki arkadaşlar beşinci bölümünü o zaman hızlı bir şekilde çekeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç gündür video gelmiyor arkadaşlar. Ee, işlerim vardı. Ama arkadaşlar artık şimdi tam biraz devam. Evet arkadaşlar, en son bildiğiniz gibi Berry karakterini çıkarmıştık arkadaşlar. Bugün de Berry karakterinde oynayacağız bu arada arkadaşlar. Ee, Daryl'la şöyle bir tane aksesuarını alalım. Bu, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ee, şey karakteriyle oynayacağız arkadaşlar. Berry karakteriyle oynayacağız. Hemen Berry karakterini seçelim arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi arkadaşlar görevlerimizi yapmaya devam ediyoruz. O zaman arkadaşlar görevlere karar göre ay konuşamadım. Arkadaşlar o zaman göreve göre karakter seçelim. Jesse'nin bir tane var. Jesse'nin iki, üç. Jesse'nin şu anlık arkadaşlar üç tane görevi varmış. O zaman Jesse'yi seçelim abi. Sonra Nita'yı Nita'yı oynayacağız arkadaşlar. Hemen gidiyor. Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, bu bölümde dört yüz elli beş kutu oluruz diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar Clancy'nin de gelmesine çok ama çok az kaldı arkadaşlar. Hatta bakın şuradan göstereyim öncelikle. Clancy'nin gelmesine arkadaşlar üç gün on iki saat kalmış arkadaşlar. Clancy'de oyunu ay oyunumuza eklenecek karakterimize ne yani. Mesela arkadaşlar devam edelim önce. Ee, bakalım en çok görevimiz neyde varmış? Nakavt'ta da var abi. Tekte de var, tamam o zaman. Tekten devam edelim arkadaşlar. Hemencik başlayalım. Burada arkadaşlar bu tarz videoların devamı için aşağıdan bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok çok mutlu etmiş olursunuz.
Where will I put my
Bunları yaparsınız. Ayrıca bak ben de çok iyi oynuyorum. Bana bulaşmayın. Bak tutuyor musunuz? Gel. Gel gel. Arkadaş olarak ben sen kabul etmiyorum kardeş. Adam burada bayağı, benim bayağı canımı götürdü. Ama birazcık korktum abi. Bayağı canımı indirdi çünkü. Ama korkmamıza gerek yokmuş abicim. Hiçbir şekilde korkmamıza gerek yokmuş.
Where will I
Baba hemen bunu da indirdik arkadaşlar. Evet, güzel bir şekilde. Oba! İşte bu kadar. İşte bu be. Arkadaşlar on kupamızı da alıyoruz.
Gizemli. Gizemliye başladık. Ne veriyorsun oradan? Ne? Hangi kostüm oyuncu? Panda Nita. Tamam. Şimdi seç. on kupamız buradan geliyor. Bu arkadaşlar iki bin altmış sekiz J P jetonumuz geliyor. J P jetonu ne abi ya? Süper Ender çıktı arkadaşlar. Buradan yüz kredi daha alıyoruz. Bu arkadaşlar Jackie karakterini de açıyoruz. Güzel bir şekilde. Yeni bir destan savaşçı açılıyormuş. Hemen bakalım arkadaşlar bir karakter. Ben abi Bo'yu açmasını istiyorum. Bo'yu açalım. Evet arkadaşlar, Jessie'nin görevi ne kadar kalmış bu arada bakalım. Hangi görev kalmış Jessie'nin arkadaşlar? üç savaş kazan görevi kalmış. Nita var mı abi bunda? Arkadaşlar bunu daha sonra yaparız arkadaşlar. Bunun bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane görev var arkadaşlar. O zaman Nita'yla oynayalım. Bir sonra görevlerini de arkadaşlar birazcık yapalım. Bugün arkadaşlar dört yüz kupa oldu arkadaşlar, bugün kulübümüzü de açacağız. Hep birlikte. Hop şöyle. Amacımızı atalım arkadaşlar. Ben Nita karakterini yani arkadaşlar çok fazla oynamam ama sevdiğim bir karakterdir kendisi. Yani sağlam bir karakter. Ha bak sen şimdi o yükü kolarsan benim canımı sıkarsın, anladın mı? Sen şimdi beni burada yani şey yapamazsın kardeşim. Anlaşıldı mı? Oba bir sürü yük. Abicim bak altı yük oldu. Bu kadar. Şimdi ben bunların hepsini alırım abi. Ya gel gel Allah aşkına gel ya. İki saat bak bak ayı mı attım? Ayı mısın dayı mısın kardeşim? Ayı mıyım dayı mıyım? Eee. Oo. Bak ya altı yük yapmış. Ben o yüklerin hepsini aldım kardeşim. Sen hayırdır burada? Burada? Ha? Hayırdır burada? Sen hayırdır abi sen? Bu kadar. İşte bu. İtalya'da bayağı bir görev yaptık arkadaşlar. Onu kazanma serisini ikiye doğru çıkarttık. Bence gayet güzel oldu. <coughs> Hemen şunları da toplayalım arkadaşlar. Bir tek arkadaşlar harita oluşturucu açamadık yani o kadar. Onun dışındaki bütün haritalarımız açık arkadaşlar.
Evet. Bakalım. Hadi hadi hadi. Burada arkadaşlar yeni sezonun da başlamasına bir üç dört gün falan kaldı diye biliyorum ben. Bu kadar. İlk, ilk killimizi aldık arkadaşlar. Ya abi bu kadar kolay abi ya. Vallahi. Şimdi gel. Gel bakayım gel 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 gel. Sen bir gel bakayım bir bak. Gizemli karakter olabilirsin kardeşim ama beni asla alamazsın. İstediğin kadar gizemli karakter ol. Oo, bedava yük var burada. Bunları şöyle hepsini alalım abi. Oo, bedavadan yük bir sürü. Oh oh oh. Arkadaşlar ne demişler? Beleşir bağlan tatlı olur. Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada ben siz? Of of of, bir sürü beleş beleş. Topla bunların hepsini. on dört yüküm var bak. Bak on altı yüküm var. Abi on iki bin canım var. Öyle öldüremez. Bu kadar abicim ya. İşte bu arkadaşlar. İşte böyle oynayacaksınız. Böyle bu kadar. on iki kupamız da gelsin mi arkadaşlar? Şimdi kulübümüzü açacağız. Hemen gelecek şuradan. Kulüpler. Açıldı. En uygun kulüp aranıyor. Bak Kumbara. Kulübümüz bulundu arkadaşlar. İmparator. Tabii ki de arkadaşlar bu kulübe gelmeyin yani boş boşuna. Yani bu bizim ee, kulübümüz değil arkadaşlar. Videonun sonunda açacağız arkadaşlar kulübümüzü. Hemen ilk bölümümüzü açalım. Süper. Yani bir şey bekliyor muydum arkadaşlar? Beklemiyordum. Tavsiye ettiriyorum arkadaşlar onu sayesinde. Arkadaşlar böyle bir şeyler geldi. Umurumda değilim oraya. Bazı savaşlara ha Jacky geldi. Arkadaşlar Jacky karakteri de birazcık yükseltelim. dört seviye, beş seviye, altı seviye yapalım arkadaşlar. Şimdi biz şu an Nita'yla oynuyoruz. Nita'yla altı seviye yapalım. Arkadaşlar bu, bu, bu bölüm normalde Beril oynayacaktık. Hadi arkadaşlar birazcık oynayalım Beril'i. Beril'i başlayalım arkadaşlar. Ondan sonra tam modu da değiştireceğim. Nita'yla devam edelim arkadaşlar. Çünkü görevleri kasmamız lazım bir yandan. Kupada kasmamız lazım.
Evet. Gidelim gidelim gidelim.
War is my damn squeaky shower.
Arkadaşlar Berry'yle ilk defa oynayacağım arkadaşlar sonunda. Kendi ana hesabımda oynamadım diye hatırlıyorum arkadaşlar. Eğer videoları görmüşsünüz zaten. Konuşamadım ya. Eğer arkadaşlar oyn, oyn, ay! Oynadıysa söylersiniz ha. Bu kadar abi. Konuşamadım sabahtan beri. Bak Barley, ben senden daha iyiyim kardeşim.
Yummy, gummy, gummy.
Bunu anla, tamam mı? Sen kimsin abicim? Gel. Ama arkadaşlar bakın, Berry güzel karakter. Klaus da aynı. Aynı şekilde sen kimsin bakayım benim? Yüklerimi almaya çalışıyorsun ağzına. Oğlum ben nereye gittim ya? Ben şunu öldürebilir miyim? Oğlum de delireceğim. Herkesin beş yükü var. Bak, gelme. Gelme, yemin ediyorum ağzına vururum. Birbirlerini yesinler abicim. Derken ben geldim. Hadi bakayım. Bu kadar. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Bir yüzde güzel bir şekilde birinci oluyoruz.
Rick.
Ender. Ova. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar tekrardan Nita karakterini seçelim buradan. Hemen geçtik. Oğlum bu. Lan. Lan. Abi ben niye dükkan açmışım? Arkadaşlar onun karakterlere gitmek istiyorum. Lan dükkana bastım yine. Aa! Sinir oldum. Sinir oldum. Abicim dükkan değil. Karakterler ha. Evet arkadaşlar. Nita karakterimizi seçelim. Elmas kapmaca oynuyorum arkadaşlar birazcık da. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde şöyle güzel bir like atarsanız hemen gelecek. altıncı bölümümüzü hızlı bir şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar hemen gelecek. Abi çok kolay ya bu elmas kapmaca. O, o. Duvar yüzünden geçemedim var ya. Böyle, öyle o kadar sinir oldum ki. Lan gitsin öldürün şunları. O ne lan öyle? Git, gitsin öldürün şunları. Gidin öldürün abi. Konuşamadım ya. Arkadaşlar ben bugün konuşamıyorum ya. Ya ne yapıyorsun Jackie, öleceksin Jackie. Jackie! Öleceksin. Ya öleceksin öleceksin. Nereye gidiyorsun, çıldırtma beni. Lan ben öleceğim lan ben öleceğim. Ağzına vurayım. Bunu dedim de ben ölüyorum yani. Ya abi bak botlara bildiğin var ya.
E şu ayıyı bir tekrar ben de atayım da. Beş yükümüz var da abi. Beş yük mü? Beş elmasımız var da. Lan kaç lan kaç. Oğlum bak. Hadi bak bitecek, hadi hadi hadi. Bakın ben ayıyı attım abi. Ayıyı da attım. Bak aynen aynen. Adamlar duruyor lan bot gibi. Ve bu kadar işte bu. Güzel bir şekilde arkadaşlar birinci oluyoruz. Birinci oyuncu da biz olduk. Güzel. on iki kupa da buradan geldi. Oba, iki kademe daha atladık arkadaşlar. Hızlı kademe atlıyoruz ya. Biz valla Brawl Pass'i tam bitmeden arkadaşlar Brawl Pass'i bitirebiliriz yani. Yine Ender, yine Ender! Çıldırmak üzereyim. Neyse arkadaşlar. Aa, Enes Kapıcı daha hiç görünmüyor yokmuş. Olsun arkadaşlar ya. Bir el daha oynayalım. Ondan sonra arkadaşlar tek hesaplaşmaya geçeyim yine. Ya da savaş topu oynayalım aynen. Savaş topu hiç oynamıyoruz. Hemen koş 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 koş. Allah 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 Allah. Lan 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 sağdan yiyorum soldan yiyorum. Allah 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 Allah. Her yerden yiyorum. Demeç demeç. Onu ağzına vurayım, adam öldürecek. Lan git. Lan beni yedi yüz kırk altı ama. Arkadaşlar çok hızlı sesler çıkardım aslında. Lan. Şöyle buradayken ağzıma edecek bu şöyle beni. Lan öldür şöyle. Oğlum lan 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 öleceğim. Alırsın sniper'ım hadi. Lan lan oğlum sniper oyuncusunu. Sniper oyuncusunu. Gönderdim şuraya. Ayı. Barley'i öldürsün. Ayın Barley'i öldürdü abi. Koş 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 bunları da. Tamam bas bas bas. Geriye bak geriye bak geriye bak. Ya geriye bak. Ya abi illa ölecek misin? Ya. Oğlum anam lan ben öleceğim. Beyler hadi. Beyler dayanın dayanın dayanın. Ayımı attım ayımı attım. Ve bu kadar işte bu.
Evet arkadaşlar, kazanma serimiz bu arada altı olmuş. Bayağı güzel abi. Arkadaşlar savaş topu açalım o zaman. Birazcık da savaş topu oynayalım arkadaşlar ya. Uzun zamandır vallahi savaş topu oynamıyoruz. Anam. Arkadaşlar çok ama çok özür dilerim. Ee, saate bakıyordum da o şey yaptı. İşi var arkadaşlar o yüzden. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar gerçekten bir daha bir daha olunca çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten bir daha videoda bu gözükmeyecek. Arkadaşlar. Ee, bilginiz olsun arkadaşlar, bu bir daha videoda gözükmeyecek. Çok çok özür dilerim arkadaşlar. Emin olun bir daha gözükmeyecek. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi Çelik. Hadi Çelik. Ve gol. Gol. İşte bu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gelin lan buraya. Anam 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 anam. Bas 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 bas. Bas Miraç, bas Miraç. Ve bu kadar. İşte bu. Evet arkadaşlar, golümüzü atıyoruz. Güzel bir şekilde bu maçımızı da kazanıyoruz arkadaşlar. on üç kupa daha geldi buradan. iki bin beş yüz elli jetonumuz daha geldi. Evet arkadaşlar, otuz birinci kademeye kadar geldik. Vallahi bence bayağı iyi. Süper ender değil mi? Hemen buradan ödülümüzü de alalım arkadaşlar. Spreyler açılmış. Evet. Tamam kardeşim, anladım. Haydi. Ha, burada. Tamam abi. Hemen bence arkadaşlar ödülümüzü verelim. Dayı öldüren sıfır beş ne o? Arkadaşlar Türk kardeşimiz eğer bizi izliyorsan bu arkadaşlar hesabı olan arkadaş selam olsun. Bu arada arkadaşlar böyle bir isim mi olur ya? Gogo diye isim mi? Gogo diye isim koymuş adam. Selamun aleyküm kardeşim, bak ama arkana bakma. Bak arkandan Nita geliyor şimdi. Tamam mı? O yüzden abicim arkana bakman lazım. Lan Nita! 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 Yapma yok. Lan sıksana sık! Oğlum bunlar yemin ediyorum bot lan. Lan sıksana sık! Beyler sıkın beyler. Abi siz ne yapıyorsunuz? Ya yemin ediyorum ne yapıyorsunuz? Yaptığınız iş mi ya bu? Şimdi buradan sıksın arkadaşlar. Boş ver ne.
Hı. Yok, burada onu korumaya çalışıyorum abi. E, güzel bir şekilde golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Gel bakayım, gel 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 gel. Oha. Abi adam hepimizi aldı ya. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum. Hadi be arkadaşlar, hadi hadi hadi. Lan siz kimsiniz lan? Ulti yedim kafama. Kafama ulti yedim abi. Lan şunu bir öldür. Ayu. Lan ne yapıyorsunuz? Gol yiyeceğiz gol. Ama çok çekişmeli ya. Hayır abi bir bir oldu. Allah kahretsin. Ben bunların şimdi hepsini öldürmezsem. Öldür öldür öldür. Çabuk çabuk çabuk. Ver abi pas. Ver pas at. Oğlum ben ne güzel hepsini öldürdüm işte. Pas atsana, ne bekliyorsun? Ya davetiye ne bekliyorsun? Pas at pas. At pas pas at. Lan at şu golü at. Lan at. Lan at şu golü yes. Abi krizi geçirdim ya. Yemin ediyorum krizi geçirdim. Sonra arkadaşlar son ee, savaşımıza, son maçımıza girelim arkadaşlar. Ondan sonra kulübümüzü açalım ve videomuzu bitirelim. Evet. Hadi hadi hadi. İki tane şeyli var abicim bizde. Yani şeyler ne kadar işe yarar ben bilmiyorum. Bayağı işe yarıyormuş. Adamın kafasına ulti attı. Ben buradan bu golü atıyorum abicim. Ben buradan bu golü atarım. Hadi arkadaşlar. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel sen. Vallahi gole gidiyordum top. Ne oluyor? Ben topu ileri attım. Anamın ağzına vurayım. Öldürün lan şunu. Öldür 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 öldür. Beyler hadi. Beyler pas pas. At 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 golü. At golü efsanesi işte. İşte bu.
İşte bu arkadaşlar. Güzel bir şekilde dört yüz seksen kupaya ulaştık. Hemen arkadaşlar, pardon burası değil lan. Bura değil oğlum. Lan bura değil lan arkadaşlar. Kulübe gideceğim. Şuradan hemencik arkadaşlar kulüpten çıkalım. Kulüp oluşturalım abi. Şimdi kulüp adı abicim ne olsun arkadaşlar? Hmm, Gamerlar. Gamer. Gamerler. Gamerler de çok değişik oldu lan, gamerlar. Gamer. Buralar. Gamerler. Gamerlar arkadaşlar işte gamerlar yazdım. Açıklamasında bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Kupayı da e, beş yüz kupa yapalım arkadaşlar. dört yüz kupa yapalım. Evet arkadaşlar oluşturalım. E, güzel bir şekilde arkadaşlar oluşturduk. E, arkadaşlar kulübümüzün adı Gamerler yani Gamerlar arkadaşlar. Kulüp etiketini arkadaşlar görüyorsunuz buradan. Gereken kupa dört yüz tabi arkadaşlar bizim de kupamız arttıkça biz bu kupa e, şeyini de arttıracağız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinize çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.